Oğlum full bana fokus ya.
Hadi.
Hadi. Aha. bir, iki, üç.
Ananı.
Osman, Osman öldür Osman.
Şu an iki sıkıyor.
Ananı.
Ben hallettim bunu, ben hallettim.
Abi sen onu hallettin.
Tamam bu bitti. Yumuşak doku verdi bana. <laughs> Yaratığın dokusu herhalde.
Bak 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 nasıl kaçıyor bak bak.
Cüce ya. Dikkat et, kötü kolla.
Kanka ben elendim.
Aha level up oldum lan.
Sen kaza geldin gibi oraya <laughs> gittin.
Öldün.
Yok kanka ya.
Öldün mü? Ne alaka ya? Ölmemişsindir. Oo içeriye bak.
Vallahi öldüm.
Bir büyü yapıyor var ya içeride. Şekil şükül ha.
Abi can atayım mı sana?
Spoiler vereyim mi?
<laughs> Adam içeri yıkıyor Osman.
Şeyin adı ne? İkinci geçitin adı.
Abi ben şey basayım mı, şu güç basayım ben.
O bu işime, işimize yaramaz. Al bunu da dalalım hadi içeri. Bunda her türlü gireriz. Gel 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 Osman.
Gel abi buraya ne olmuş böyle yıkılmış.
Yıktı yıktı delirdi.
Anam anam anam.
Osman ne vurdu bu? Kaç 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 kaç.
Aa,
Yuh.
Geçitin adı ne?
Sisli sisli bir.
sisli bir.
Dayı bir vurdu bir vurdu bana.
Hayır.
Ne vurdu lan onlar öyle chat?
Ben direkt tek yedim, yamuldum, niye öyle oldu?
Oo, ha.